Efendim herkese yeniden merhabalar. İran kelimenin tam anlamıyla kudurdu. Yani e, bir şey vardı, e, bir deyim vardır. İtin hatırı yoksa sahibinin de hatırı var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, İran'ın bugüne kadar yaptığı bütün rezillikleri, ahlaksızları, aymazlıkların, namussuzlukları, çok özür diliyorum hepinizden. Çünkü artık gemi azıya aldı bunları iyice. Bu acemler iyice gemi azı aldılar. Hep komşuluk ilişkisi, aman Batı'yla kavgalılar, düşmüşler, zaten düşkünler, biz de bunlara bir tokat atmayalım. Ali cenaplığından hareketle bir ses vermiyordu. Ama bu son Zengezur koridoruyla ilgili anlaşma metni, anladığım kadarıyla onların da haberi olmuş. Anlaşma metni bitti bu arada. Bugün Ermenistan tarafı Bakü'ye bu anlaşma metni üzerinde mutabık kaldıkları yüzde seksenlik bölümünü teslim etti. Geriye kaldı yüzde yirmi ve o da e, bir şekilde aşılacak. Çok kısa bir sürede olmasa bile, yani çok yakında aşılacak arkadaşlar. Şimdi İran kuduruyor. Dün çok rezil bir şekilde önceki günden başlayarak çok ahlaksızca, çok namussuzca Türklüğün ülküsü olan, bakın Türklüğün ve İslam'la da iç içe olan, İslam'ın da en büyük unsuru olan, bu İslamcılık falan anlamda demiyorum, İslam dünyasının e, en büyük unsuru olan Turan'a tuttu, dil uzattı, Turan'ı tahkir etti, Turan'ı tezyif etti eski tabirde. Bugünkü adıyla Turan'ı ayağının altına aldı, çiğnedi, sonra klozete attı, üstüne sifonu çekti. Ve dün delirdi. Bu e, İran Şiası arkadaşlar İslam Şiasından ayrıdır. İran Şiası milli bir dindir. Tıpkı Zerdüştlük gibi. E, Zerdüştlük de biliyorsunuz e, İran'ın milli dini. Ve İran Şiası e, bu anlamda sadece Fars'a hizmet eden bir din anlayışı. Ve bu namussuz, ahlaksızlar Türklüğe o kadar hakaret ettiler ki yani Turan'a. Dün dayanamadım ve bu, Sayın Dışişleri Bakanımızı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti yetkililerini bu konuda uyardık, göreve çağırdık ama ne hikmetse cevap vermiyorlar. En acı olan arkadaşlar, ayrılmakla, uzak durmakla büyük iftihar duyurduğum bu yerleşik medya. Hem hükümet yanlısı, hem karşıtı, hem ortadaki, hem komünisti, hem sözde komünist solcusu. Hiçbir arkadaş bu konuya değinmedi. Yahu her şeyi bırakın, bu Zengezur koridoru Türkiye'nin ekonomik, yani hangi hükümet gelirse gelsin, inanılmaz bir katkı değer sağlayacaktır, katkı sağlayacaktır Türkiye ekonomisine. Komünist hükümet bile olsa o Zengezur koridorda gelen Para doğal olarak nereye gidecek? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütçesine gelecek ve eğer o zaman komünist hükümet varsa komünist hükümet onu çekip çevirecek. Ya bu top bir millet bu kadar mı ruhsuzlaşır, duygusuzlaşır? Neyse konumuza gelelim arkadaşlar. Maalesef bizim dış işlerinden yer, yerleşik o büyük medya gruplarından bir ses yok ama biz üzerimize düşen hem yurttaşlık, hem vatandaşlık, hem ulusal kültür bilincine sahip olan ve bu ulusal kültür için var olma mücadelesi veren bir birey, bir yurttaş, bir kardeşiniz, abiniz, büyüğünüz, küçüğünüz, o bir gazeteci olarak e, tekrar söylüyorum. Turan bir yana ve her şey bir yana. Buna uzatılan el, ele karşı tepkisiz kalan eli bu millet ne yapacağını çok iyi bilir. Şimdi bugün İran daha da azdı. İran'ın Erivan Büyükelçisi çok aşağılık bir üslupta, çok aşağılık bir dille e, Ermenistan Güvenlik Konseyi Başkanı'nı ziyaret ederken çok rezil cümleler sarf etti. Ermenistan Gü- e, Güvenlik Konseyi Başkanı e, ismini Gregoryan'ı adam açık açık tehdit etti. Baktı Türkiye ile Rusya hiç umurunda değil. Türkiye ile Azerbaycan'ın daha doğrusu. Rusya'nın ilgisi yok bu arada. Türkiye ile Azerbaycan'ın umurunda değil. Bugün Büyükelçi üzerinden ve Büyükelçi gidip ülkenin, bakın Ermenistan Devlet Güvenlik Komisyonu Başkanı Gregoryan'ı çok ağır tehdit etti. Bu Zengezur koridoru hayalini falan bırakın dedi. Bakın Ermeni sitelerine ve Fars sitelerinde de bunlar var. Ee, ben Ermenice bilmiyorum. İngilizce yayın yapan sitelerinde var bunlar. Ve e, bu hayali bırakın. Bu hayalin peşinde koşmayın. Bu hayalin peşinde koşanlar, bak cümle aynı böyle Gregoryan'ın yüzüne söylüyor. Bu ha- hayalin peşinde koşanlar bedelini çok ağır bir şekilde ödeyecekler. Bunu dediği sırada, o sırada Ermenistan tarafı Bakü'ye Zengezur, e, şey, Barış Anlaşması'nın yüzde sekseni de mutabık kaldıkları yüzde seksenlik metni Bakü'ye teslim etmişti. Ha, bu İran'ın bu kadar e, pervasız olması hakikaten ya ne oluyor? Zengezur koridoruna kim karşı arkadaşlar? Batı Avrupa, Transatlantik İttifakı, yani Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi hani İran'la Amerika görüntüde düşmanlar ya. Amerika'nın yapamadığını Türkiye'ye karşı, Azerbaycan'a karşı ve Türk dünyasına karşı kendi karşısında direkt almak istemiyor. Tasmalısını salıyor üstümüze. Artık bugün kesin eminim. Tasmalısı kim? Molla görünümlü, necis mahluk İranlı devlet adamları. Ya siz böyle rezillikler yapa yapa kendi milletinizi aç açıkta bıraktınız.
Yani bugün Türkiye'de yüz liraya bir artık bir şey alınan bir sigara paketi bile alınamıyor. Ama sizin bu yaptığınız baskıdan, bu milletinizi aç bıraktığınızdan dolayı Van'da, Hakkari'de, Aksaray'da, Şişli'de, barlarda, pavyonda sizin kızlarınız kendi bedenlerini yüz lira, iki yüz liraya satıyorlar. Bunlardan da haberimiz var. Siz insanınızı bu kadar aşağılık hale getirdiniz. Tıpkı Sovyetlerin Rusları aşağılık hale getirmeleri gibi. Ben birebir şahidim, birebir olayın tanığıyım. Birebir olayın içerisinde aktif rol aldım ama elhamdülillah hem kızın onurunu hem kendi onurumu korudum. Arkadaşlar Moskova'da ismini söylemeyeceğim. Batılı bir e, Glasnost ve Perestroika'dan sonra batılı bir cin, e, biz kot diyoruz ama Blue Jean firması e, mağaza açmıştı. Ve Rusların oraya girmesi yasaktı. Hala komünist alışkanlıklar devam ediyor. Bu arada komünizm rejimi yıkılmamış ama Glasnost ve Perestroika serbest olmuş, Batı sermayesi girmiş oraya. Ve kızlar, Rus kızlar, yani o, o güzelim, onların o zarif kızlar o kota ulaşabilmek için arkadaşlar gelen işte batılı oldu, anlaşılıyor biz yabancıyız falan. Lütfen bana şu bedenden bir kot alır mısın diye rica ediyorlardı ve karşılığında ne isterseniz veririm. Ben buna bizzat şahit oldum ve kıza tamam bekle dedim. Ben ve Rus arkadaşım, gazeteci meslektaşım, daha sonra e, arkadaşlık olduk. Gazeteci meslektaşımla gittik. O arkadaş o Sovyet döneminde bizim İstanbul Konsolosluğu'nda basın ateşeliğinde görevli. Gittik, kızcağıza bir kot aldık ve ona e, bir kahve ikram ettik. McDonald's'ta açılmıştı hemen yan tarafta. Orada e, McDonald's'ın yanında küçücük bir kahve, e, kahveci, Rus kahvecisi vardı. Kahve ikram ettik ve kıza Rus onuru, Rus e, şerefi üzerine birkaç cümle söyledim. Bizim e, Igor da çeviri yaptı. E, ve kızcağız öyle utandı, utandı ve masada ağlayarak gitti. Türk olduğumu ve e, namus kavramını anlattım. Rusların namusları için neler yaptığını anlattım. Bu arada arkadaşlar çok net söyleyeyim. Buraya gelip bedenini satan zavallı Rus kızlar var ya, yüzde doksan dokuzu köylü kızlar. Rus kültürüne haiz bir kadın ölür de bedenine, bırak bedenine, namusuna, şerefine, izzetine, iffetine dokundurtmayı bırakın laf getirtmez. Rusya toplumunu iyi biliyorum. Ruslar bir, Gazze'liler iki, Afganlar üç, bir de Sırplar. Dünyanın en onurlu dört toplumu. Karşılaştığım toplumlar içerisinde bakın. Karşılaştığım toplumlar içerisinde dünyanın en onurlu dört toplumu. Afganlar, Gazze'liler, bakın e, Filistin, şey Ramallah'tan falan söz etmiyorum. Afganlar, Gazze'liler, Sırplar ve Rus şehirler. Ya bir kere Rus şehriyle karşılaştınız mı? Ya onların o aristokrat davranışlarından hakikaten büyük keyif alıyorsunuz. Neyse konumuza gelelim. Ve e, bugün e, İran kalkmış Türkiye'yi, Azerbaycan'ı, dolayısıyla işte direkt Ermenistan, dolayısıyla Rusya'yı tehdit ediyor. Ya zaten senin varın yoğun, sen Rusya'nın şemsiyesi altında, sen bunu niye yapıyorsun?
Neden yapıyorsun? Niye bu kadar düşmanlık gidiyorsun? Ha, demek ki burada çok net söylüyorum. İki ihtimal var. Bir, sahibin sana havla diyor, havlıyorsun. Transatlantik Amerika Birleşik Devletleri ve Siyonizm. İki, arkadaş bu e, Karabağ işgali sırasında, işgalden sonra otuz yıl boyunca, otuz yılı aşkın süre boyunca siz Ermenistan üzerine Kafkasya terör ve terörist ihraç ettiğinizi çok iyi biliyorum. Çok çok iyi biliyorum. En değme İrancı da gelsin karşıma, istediği yerde gün, tarih vererek tartışırım. Gözlerinin içine sokarım nasıl terörist ihraç ettiklerini. Ermenistan ve e, Gürcistan üzerine, Gürcistan Saakaşvili devrildikten sonra yeni Gürcü hükümeti ona önlem aldı ve şu anki e, bu hükümet de çok büyük önlem aldı. Ciddi oranda kesti. Bir Ermenistan ayağa kalmıştı. Sadece Kafkasya'ya değil. Erivan üzerinden İran Avrupa'ya sadece bir şey söyleyeceğim. Uyuşturucu ve terörist ihraç ediyor. Bakın çok net söylüyorum. Şimdi bunların hem gayri ahlaki hem böylesine insanlık dışı menfaatleri zarar görüyor. Yani üç teröristi bir bölge ihraç etmek arkadaşlar, o bölgenin sosyal dokusunu bozmak, o ülkenin o ülkenin güvenlik e, konseptini baştan aş- alaşağı etmek demektir. Ve İran Zengezur koridorundan dolayı bunun kesileceğini biliyor. Çünkü Zengezur koridoru iki tarafta anlaştı. Bu koruyu Rus asker, bu, bu koridoru Rus askerleri de koruyacak. Dolayısıyla uluslararası bir koridor olacak. Orada İran'dan bu tarafa, Ermenistan tarafına bir sinek dahi geçemez. İranlılar bunu bildiği için bu kadar kuduruyorlar. Türklüğe ve Turanlığa saldırdılar. Ve bugün Gregoryan'ı açık açık tehdit etti. Bu Zengezur koridoru hayali peşinde koşanların vereceği, ödeyeceği bedel çok ağır olacaktır dedi. O da yetmedi. Ya bugün e, İran Dışişleri Bakanı Sözcüsü çok ağır konuştu. Yani o kadar ağır konuştu ki ya artık ey Türk Dışişleri Bakanlığı, yani ey Hakan Fidan, ey Cumhurbaşkanı, ey Külliye, ey Meclis Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı, şunlara bir cevap verin ya. O da öyle edepsiz ve ahlaksızca konuştu ki arkadaşlar ben e, çevirisini e, yapmadım. Tam hemen kendi orijinal metninden okuyayım. Çok özür dileyerek söylüyorum. Sözlüğü cümle şu. Nasır Kenani, İran Dışişleri Bakanı Sözcüsü Nasır Kenani, aynen cümlesi şu. Ee, koridor kavramı ile geliştirilmiş projeler çerçevesinde uluslararası sınırlarımızın değiştirilmesi asla kabul etmiyoruz. Buna yeltenenlere en ağır bedel ödeteceğiz diyor.
Düşünebiliyor musunuz? Dışişleri Bakanı sözcüsü söylüyor. Resmen Türkiye ve Azerbaycan'a ve Ermenistan'a savaş ilanıdır bu. Ermenistan çok net söyleyeyim, garibimin gücü yok zaten. E, merhemin, e, kelin merhemi olsa başına sürer. Adamın gücü yok. Ama Türkiye ve Azerbaycan, hele Türk ordusu, bırakın Türk ordusunu, Azerbaycan ordusu için bile o hırsız mollaları, o namussuz, o namert, o kahpe mollaların, o Amerikan işbirlikçisi mollaların ordusu bizim Azerbaycan Türk Silahlı Kuvvetleri için bile çerezdir. Evet, Türk ordusu çiğ çiğ yer. Ya bunlara tamam savaş savaş çığırtkanlığı yapmıyorum. Ama bu rezillere de rezil olduklarını benim devletimin yetkililerine, hükümetin yetkililerine artık bir an önce cevap vermesi gerekiyor. Eğer bu cevap her gecikmede bu ahlaksızlar, bu reziller kendi halkına karşı kaybolmuş prestijlerini Türklüğe, Türklere ve Türk kültürüne yönelik saldırılarla, Türk kimliğine yönelik daha doğrusu saldırılarla bunu tamir etmeye çalışacaklar. Ha şunu Ermenistan'da gördü. Eğer bu koridor açılırsa Ankara, Bakü, Erivan arasında inanılmaz bir inovasyon oluşacak ve gerçekten Erivan hayal edemeyeceği kadar zengin olacak, ciddi bir ticari atılım olacak ve Ermeniler kendi siyasilerinin yedi ceddine küfredeceklerdir. Bizi bunca yıldır Türklerle düşman ettiğiniz için. Çünkü sınırlar kalkacak, ticaret olacak. Bakın sınırlar kapalı olduğu halde şu anda İstanbul'da elli binin üzerinde Ermeni sığınmacı var. Türkiye'de gelmiş kaçak çalışıyor. Ve onların çocuklarının eğitimini de arkadaşlar İstanbul Yenikapı'da ben biliyorum, bizim Ermeni Kilisesi'nde Türkiye bir okul açılmasına izin verdi. Hatta o çocukların defter kitaplarını da bizim devlet veriyor. İyi de yapıyor. Ya adam açlıktan ölmüş kadıncağız. Kaçmış gelmiş burada tekstil atölyesinde, yer altında, orada burada, Laleli'de, şurada burada çalışıyor, Bağcılar'da çalışıyor. O kadıncağızın çocuğu da kendi dilini, eğitimini alsın. elli altmış bir insanın çocuğuna okul masrafını karşılamak bizim için hiçbir şey bile değil. Yapmamız gerekiyor insani olarak da. Velev ki düşman olsa. O kadın zaten düşman olarak görse buraya sığınmaz. Moskova'ya gider, Avrupa'ya, Fransa'ya gider. Kadıncağız veya adamcağız eli toprağından kopmuyor. Geliyor Türklere gideyim orada çalışayım da rızkımı kazanayım derdinde. Şimdi böylesine bunların bu elli altmış binin sayısı emin olun birkaç ay sonra Ermenistan'da yüz binlere çıkacak ve kendi siyasilerine küfredecekler. Paşinyan'ın etrafında kenetlenecekler. Paşinyan akılcı bir adam. Arada bir omurgasını kaybediyor, solucan gibi kıvrılıyor ama tüccar adam akıllı olur. Arkadaşlar bütün dünyada tüccar kökenli siyasiler akıllıdır. Çünkü parayla hayatla ilişki iç içedirler ve hayatı ona göre organize ederler. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim ama son kez söylüyorum. Türk Dışişleri, Türk Devlet Yetkilileri, Meclis Dış İlişkiler Komisyonu. Daha ne duruyorsunuz kardeşim? Adamlar bugün de açık açık savaş ilanı yaptılar. Bu havlayan mollaların ağzına bir çomağı vuramıyor musunuz ya?
Ey ulusal medyamız. Ne duruyorsunuz ya? Bu gibi hallerde hükümet adına, devlet adına ulusal medya devreye girer, o cevabı verir. Niye susuyorsunuz? Yazıklar olsun ya. Hepinize yazıklar olsun. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kusura bakmayın. Böyle asık suratlı. Çünkü çok sıkıldım. Çok. Üç gündür bu İran'ın Türklüğe, Türk kimliğine, Türk kültürüne, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, benim devletime ettiği hakaret ve tehditleri artık kaldıramıyorum. Sabırla izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz aşağıda beğen butonuna basın, yorumlarınızı yazın, kanala abone olmayı unutmayın ve linki de eş dosta paylaşırsanız bu daha çok kişiye ulaşmamızı sağlamış olursunuz. Tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın efendim.